Herkese selam, yeni bir videoda hoş geldiniz. Hadi serisinden videomuza başlayalım abi. Agalar şöyle hızlı hızlı biz Zodiac dönmeye devam ediyoruz. Totalde şu an 6 wonluk nakitimiz var. Ondan sonrasında 3 tane sandukamız oldu. Birazcık da bunlardan biriktirdik. Yani dün gece abartı bir şekilde devam edemedik. Abi hemen ölmeme katı mı değilim onu bir kontrol ediyorum. 15 ölmeme katı değilmiş abi. Metnimizi kesiyoruz. Üst katımıza ışınlanıyoruz şimdi. Şunları da yere sallayalım abi. Ne diyor? Burada metin taşlarını imha et abi. Burada ölmesine ya gerek yok da hesapların. Vurma vurma hadi gel resim. Dur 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 dur. Bu şey boz katı. Dur. Metin keseceğiz abi burada. Hemen bak mesela o çekenin üstüne. Ben arkadan iki tane vuracağım. Devam edeceğim. Metin attıracağız yani sadece. Şöyle bir metin daha aldık mı aldık. Şimdi hadi gel resim uzaklaşsın. Hemen abi skill'lerimi yakıyorum. Simyamız açık. Hemen abi şöyle geldim. Son metinde hesapları kenara çekeceğiz. Ondan sonrasında da yapıştıracağız. Devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi bu neyte falan düşünüyorsanız yani bu Adige reisimizin eli abi. Delicimizi fulllemeye denedik bir. O arkada çarları kontrol ediyor. Ben de burada Zodiac'a dönüyorum. Tek başıma dönebiliyorum yani. Ondan aldığım tek eşya bu. Bununla dönebiliyorsunuz. Yani 20 düşüş olması gerekiyor. Bak mesela pat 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 burada bir takıldık. Hemen gelelim şuradan diğerine devam edelim. Şunu da işte birazdan artı 8'e deneyeceğiz. Ondan sonrasında bir tane daha pazardan çekeceğiz. Eğer kendimiz döndüğümüz Zodiac'lardan çıkartamazsak yapıştıracağız. Devam edeceğiz abi şekilde. 3 metin diyor. Ben bu Zodiac'a döneyim. Ondan sonra şu silah basarken gelirim abi. Agalar geldim şöyle tüm ekran verdim. Hızlı hızlı sandıklarımızı açacağız abi. Tık koyduk. Kor geldi. Z bandı geldi. Yine Z bandı geldi. Yapacak bir şey yok. Hemen diğer hesabımıza geçtik. Herhangi bir tane kuşak. Yine kuşak. Bundan da kuşak abi. Şuraya geldik. Bant geldi. Açtık. Bir daha bant geldi. Yerimiz var mı? Yerimiz varmış abi. Bir tane daha koyduk. Yine bant. Bir tane daha koyduk. Bu sefer de kırmızı iksir abi. Yapacak bir şey yok. Sandıklardan herhangi bir şey alamadık. Şimdi abi bizim nesnemizde demirci vardı. Onu indirelim. Şu kılıcı hemen hiç bekletmeden demirciyi vuracağız abi şöyle üstüne. Bir tane ayırayım. Geldik abi. Artı 8'e bastık şunu. Hayırlı uğurlu olsun dedik. Geçmedi. Tekrardan 6 6'ya ne istiyordu? Pardon, artı 7'ye titan dioks istiyordu abi. Hemen malumatını ayarlayıp geleyim. Onu ondan sonrasında basalım. Agalar geldik şöyle. Tekrardan deniyoruz. Demirciyle koyduk abi. Geçti. Artı 7 hayırlı uğurlu olsun. Şimdi abi tek de geçmen lazım 8'e. Hadi oğlum yorma bizi. Yandı abi. Tekrardan hemen bir malumat ayarlayayım. Geleyim şunu deneyelim. Agalar şöyle kenara ayırdık. Bir alttan vuracağız. Bir sağdan vuracağız. İlk önce şunun geçmesi lazımdı. Yine geçti artı 7'ye. Hadi abi be. Yorma bizi. Geçir şuradan da artık yeni silahımıza başlayalım. Tık koydum abi. <laughs> Yine yandı. Bir tane daha titan dioksit ihtiyacımız var. Yapacak bir şey yok. 2.5 won diyor. Birazcık sanduka satacağız abi. Ondan sonra malzeme ayarlayıp geliyorum ben. Agalar geldik şöyle. Tekrardan artı 7'ye deniyoruz. Artı 7'ye yandı. Ne diyorsun ya? Ben bir malzeme ayarlayıp geliyorum abi hemen. Zaten çok da paramız kalmadı. Bütün kastığımız sandukaları falan sattık. Yani şu parayla bari en azından geçerse bir 10-11 won'a basmış olacağız. Bilginiz olsun. Agalar geldik şöyle. Yani inşallah bu sefer geçecek yani. Artı 6 olur musun? Artı 6 oldun abi. Şöyle 7'ye geldik abi. Demirciyi sürükledik. Tık tık vurduk abi. 7'ye yandı. Tekrardan abi artı olur musun? Artı 6 olmadın. Peki artı 5 olur musun rica etsek? Artı 5 olmadın. Artı 4'e yine paraşu abi. Yapacak bir şey. Ben şunu bir artı 4 yapıp geleyim. Agalar şöyle geldim. Sizlerle beraber Şuradan ne var ne yok görevlerimizi aldık posta kutumuzdan. Termos çantaları açıyoruz abi. Artırma çıktı, kor çıktı, işlenmemiş. Fasulye çıktı, lider kitabı çıktı. Altın zodyak açıyoruz. 1'de 0, 2'de 0, 3'te 0, 4'te 0 yapma be oğlum. Yapacak bir şey yok abi. 4'te de 0 yaptı. Buradan da lanet olası bir şey attı. Yapacak bir şey yok abi. Canımız sağ olsun. Hemen üstümüzde şu an para var. Geçelim bir iki dakika bir tane titan döksü, bir tane akit alalım. Bir tane daha deneyelim bunu abi. Agalara geldim şöyle. Son kurşunumuzu basıyoruz artık. 7'ye tek de geçmesi lazım. Tık vurdum abi. Yandı. Bunu bir daha artık 6'ya ben bir şekilde basayım. 7'ye Allah ne zaman izin verirse ondan sonra basarız abi. Bilginiz olsun. Agalar şöyle birazcık Razador dönüyoruz. Yarım saate bir de dönmeye devam edeceğiz. Hızlı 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 hızlı. Hesabımız artık 110 levele ulaşacak. Neredeyse az kaldı. Şöyle 89 XP'deyiz. 90 XP'deyiz. Bir çarığı toparlayayım, düzenleyeyim. Ondan sonrasında bir gidelim. Şu an arka tarafta marka görevleri yapıyorum abi. Şöyle. Hatta kaç leveldeyim onu da göstereyim size. Tıklayabilirsek bu esnada yapamazsın diyor. Şuradan tıkladık abi. Seviye 99. görevdeymişiz abi. Patır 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 bunları yapmamız gerekiyor. Bozmayacağım bu arada. 109'a 110'a kadar da yapacağım. Normalde level görevini yapsam şu an çoktan 110 olmuştum ama kendi elimle kasacağım bunu. Oradan da ZC'ye geçeceğiz. Bilginiz olsun. Hızlı hızlı ben devam edeyim. Para kasmam gerekiyor acil bir şekilde. Daha sonra önemli bir şey olursa gelirim. Agalara geldim şöyle. 4 tane jotun çek pazardan bir won karşılığında. Vurduk süt şerbeti. Vurduk keten kemer. Vurduk geçit bileti. Bunu da alayım abi yukarı. Gösterişli kemer. Gösterişli kemer. Bronz kenet. Altın kumaş. Bir tane mavi boya istiyorum. Yine gösterişli kemer. King kılıcı var. Gizemli ışık. Diken pençe ve altın kanca. Yapacak bir şey yok abi. Bir won zarar etti. Agalar geldik şöyle sonunda Allah'ın izniyle 110 level olduk abi. Şuradan kabul ediyoruz. Ne var ne yok görevimizi aldık biz. Onu da size göstereyim. Ondan sonrasında beraber açarız. Şuradan abi hemen geldim. Nerede bizim 110 level, 110 level, 90. Patronları geç buradan. 110 level abi. Ne verdi? Beceri kitabı verdi. Ahle üstümüz başımız her yerimiz şey oldu. Neyse. Ne verdi? Altın zodyak sandığı, yıldız hazinesi, mücevher kutusu, buzun yazısı, büyük üstad sandığı, mücevher kutusu işte vesaire vesaire. Bunlardan aldık. Artık daha herhangi bir şey alamıyoruz buradan. Bilginiz olsun. Sadece boss falan kesersek içerisinden malumatlarımızı alacağız. Yavaştan da hesabımızı büyülü ormana doğru hazırlayacağız abi. Bilginiz olsun. Şimdi mücevher kutusunu ben bir arka sayfaya koyayım. Çünkü bizim nazarımız var şu an 5 günlük. O yüzden 5 gün içerisinde bunları açmayacağım. Buradan ne geldi abi? Buz tılsımı. Baba baba tık attık. Zengin olduk. Vurduk vurduk. Parayı vurduk buradan. Parayı vallahi bulduk buradan. Abi şöyle mücevher kasını da arka tarafa ayırıyorum şöyle üst üste. Tık buradan vurdum. Zodiac pençe. Lan ne diyorsun oğlum sen ya? Tık bir tane daha vurduk. Ne diyor? 3 dikey alan diyor. Ya sen iste ben 8 tane açayım abi. Oo Zodiac ora. Kardeşim şöyle buz tılsımımız nerede? Şuna bir HO diyelim alttan. Bir de şöyle pençemizi yansıtmayalım dur. HO alırız tekte diye. Yani bu kadar basitti reisler. Ben hemen bir temizlik yapıp geliyorum. Agalar şöyle geldik. Bizim Adige reisimizin tılsımı vardı. Bayağı bir PM falan geldi. İlk başta bunu okutuyoruz abi. 45 won artı total rakam olarak sanduka verecek arkadaşımız. 12 paketini şöyle teslim alıyoruz.
Ateş tılsımı karşılığında. Total olarak da 20 paket bize şey verecek. 75 wonluk arkadaşımızla bir ticaret yaparız. Bilginiz olsun. Şöyle arkadaş son paketi teslim ediyor. Teşekkür ederiz. Hayrını uğrunu gör reisim diyelim. Son paketleri de teslim alacağız abi. Şöyle doğru mu? Bir hemen bakalım. 5, 10, 15. Bir paket daha verecek arkadaşımız yanlış değilse. Yok hayır, tamam buradaymış. Teşekkür ederiz arkadaşa. İnşallah hayrını uğrunu görür. Birazdan kendi çıkardığımız buz tılsımını da <laughs> 75 won civarına satacağız. Ondan sonra bomba manyak içerikler bekliyor abi bizi. Haberiniz olsun. Hemen diğer tılsımı da okutup geliyorum ben abi. Agalar şöyle geldik. Bizim yine kamera açısı maçısı her şey şaşmış da. Hemen şunu bir düzeltelim abi. Tılsıma birkaç tane efsun sallayacağız sizle beraber. Bağlı efsun değil ya. Yani umarım güzel bir şeyler gelir diye düşünüyorum şöyle. Tık koydum abi, bir tane ne geldi? 20 karanlık geldi. 10 düşüş geldi. Yok abi iş görmez. En az 15 düşüş arıyoruz bunda da. Ne olur ne olmaz diye. Karanlık falan diyor. Bir tane daha patlatık. Yine ne geldi? Çöl canavarı falan filan herhangi bir şey yok. 30 zodek geldi bak. 10'da düşüş geldi. 15'in altında yere bayıyor. Şu mesela 20 olsaydı elit artı elite. Ne geldi? 25 toprak geldi abi. 10 düşüş. En az 15 düşüş. Yoksasını geçeceğiz abi. 20 düşüş geldi. 25 buz geldi. 3 savunma geldi. 20 toprak. Lan ne diyorsun oğlum sen ya? <laughs> Cuk abi cuk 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 hemen yansıtıyoruz bunu, hemen alıcı arıyorum şuradan alttan. Yani mükemmel ötesi, savunma 5 olsa elit. Agalar şimdi geldim şöyle birkaç tane eşyamızı 9'a denemiştik. Birkaç tanesi de normalde. Şöyle hazır gelmişken abi ikişer ikişer ayıracağım. Bir ikişer tane hak tanıyacağım yani bunlara. Yalandan bir 2-5 crit verirse bizim için güzel olabilir. Bir de ekstradan şimdi gideceğiz. ZÇ generaldir, ZÇ bir şeylerdir yani onları denemeye başlayacağız. Bakalım umarım ki yapabiliriz yani bir şeyler. Şöyle neyden başlayalım? Kolyeden başlayalım abi. Vurdum bir tane. Ne geldi? Herhangi bir şey gelmedi. Şöyle bir tane de buna vurdum. Bir tane buna vurduk abi. Herhangi bir şey yok. Bir tane buna vurduk. 1500 EP 10 ok savuşturma geldi. Tahta ayakkabı güzel geldi bak bu arada. Bir bunu ayıralım abi. Şöyle bu ne diyor? Şuna da bir tane salladık. Bir KP geldi. Herhangi bir şey yok. Şuna bir tane salladık. 500 EP herhangi bir şey yok. Şuna salladık. Hiçbir şey yok. Şuna salladık. Hiçbir şey yok. Sen gelir misin oğlum bir şey? 3 kritik geldi. Herhangi bir şey yok. Sen gelir misin? Sende de bir şey yok. Bizim bir yerde efsunumuz daha vardı abi. Şurada. Totalde 5 tane itemimiz var zaten. Birer tane sallayacağız. Yine <laughs> baştaki eşya geldi abi. 1500 EP 3 kritik. Sana salladık abi. 1500 EP 3 kritik. Çok iyisin oğlum. Sana ne geleceksin? 1500 EP herhangi bir şey yok. Sana ne geleceksin? 5 kritik geldi. Sana bir şey gelir misin? Oğlum ne rezalet bir şeysin sen böyle ya. 2000 EP 3 kritik de buna geldi. Ya en azından HP geldi yani. Şunda 5 kritik var. Şunda herhangi bir şey yok. Yani neyse yapacak bir şey yok abi. Bunları bu şekilde kullanacağız. Hadi bir gidelim ZÇ'yi deneyelim. Agalar geldik şöyle. Birazcık bu malumatımızı 7 ve 8'e deneyeceğiz. Geçer misin oğlum? Geçtin 7'ye. Hadi lan üzme bize. Tık vurdum oğlum. Yandı. Yani çok da yorman Lazım değil diye düşünüyorum. Oo, artı 5'e kadar düştü. Artı 5'e kadar. Ben bunu bir tekrardan az uğraşayım, geliyorum abi. Agalar geldik. Yani canımızı aldı bu. Lütfen diyorum sana 7'ye geç. Hadi oğlum uğraştırma. Yorma bizi. Ol 8. Ol 8. Allah belanı vermesin. 7 olur musun? 7 de olmadın. Yani sen iğrenç bir şeysin kanka. Sen lanet bir şeysin ya. Agalar uzun uğraş sonucunda hadi reisimiz kendi silahını tek at abi 8'e. Yani ne can kaldı ne bir şey kalmıştı. Bütün <laughs> malumatları verdik hadi reise. Yani sonunda ya reisim. Yani hayırlı uğurlu olsun abi. Kabule basıyordum lan. Hani hayırlı uğurlu olsun. Yani güzel oldu. Agalara geldim şöyle gece saat 5 oldu artık. Ay ışığı açıyorum abi. Buradan dur ekranda gözüküyor mu aynen. Ay ışığı çara ayarladım şöyle bir tane. 7 paket falan civarında bir ay ışığı açacağız. İçinden parşömen falan ihtiyacımız var. Yani parşömenlere şey kullanacağız. Bu Sura'nın zırhlarını deneyeceğiz. Sura ve savaşçı zırhları deneyeceğiz canavarla. Sonra onları 6-7'ye bırakacağız abi. 15 düşüş falan getireceğiz. Şimdi ateş tılsımından güzel kar ettik. Elimizi 8'e bastık. Zodiac kılıcımızı. Oradan full delici alabiliyoruz. Ekstra olarak Sura'nın kılıcına daha geçmedik. Çünkü Sura'nın daha 10 günlük şeyi var. Kılıcı var. Hani o bitten sonrasında geçeceğiz. Bunları da bir total olarak göstereyim. Hani nereden geldi nereden bit olmasın diye. Buz tılsımına da en son 78 wonluk bir teklif geldi. Fakat dedik ki birazcık daha bekleyelim abi. Hani daha fazla gidebilir. Çünkü ateş 75'e sat biz. Ateş 75'e diyorsa buz tılsımı da bir de 90 falan ediyordur diye düşündük. Hani olursa yarına kadar duruma göre onu da satacağız. 80 won'a da işte zümrüt ve hazır olacak. Ekstra abi ateş ayakkabılarımızı falan gider kendimiz de deneyebiliriz. Hazır da alabiliriz. Yani bol bol içeriğimiz olacak, bilginiz olsun. Hızlıca ben abi şu paketleri de açayım, son olarak bir artı 7 zırhları ayarlayalım. Ondan sonrasında dönüşüme gidelim. Agaları şöyle geldik. Bomba bir içerikle karşınızdayız. Yani bayağı bir canımızı yaktı. Bayağı bir canımızı acıttı bu. Abi içerik olsun diye bol bol içerik yapmaya çalışıyoruz. Şöyle like'ınızı, yorumunuzu esirgemezseniz çok sevinirim yani. Böyle isimleri kapattık abi. Sohbet satırını kapattık. Böyle kavuş reisimize gelelim. Hemen şuradan ilk başta mücevherle başlıyorum. İki tanesini artı 6 şekil, artı 7 şekilde deneyeceğiz. Bir tanesini artı 8 şekilde deneyeceğiz. Fakat ben arkadan şöyle bir ilahi vereyim abi. Sadece kendim duyacağım. Hemen abi şöyle ilahimizi açtık. Abdülkadir reisimizden. Şöyle abi arka sayfaya geçtim. Hadi oğlum bakalım. Bir de bir vurdum. Bismillah dedik. 2'yi vurduk. Bismillah. 3'ü vurduk abi. Tık. Hadi bakalım. Şimdi buraya atlattık şimdi. Önemli kısmı geçtik. Burada ilahimizin sesini biraz daha yükseltelim şöyle bir saniye. Tık tık diye arttırdım abi. Hatta ileri sarayım şöyle bir. Tamam. En güzel kısmındayız. Hadi abim. Bismillah 1'de 1. Hadi 2'de 2 olsun. 3'te 3 olsun. Bir tane gelelim şuradan yanıltıcı zırh deneyelim abi. Tık diye vurdum. Seni de vuralım abi. Sen geçer misin? Şimdi önemli kısma geldik.
Kaç tane geçirdik, kaç tane yaktık. İlahimizi durduralım arkadan. Kaydımız duruyor mu? Kaydımız da duruyor abi. Abi ilk başta şöyle bir geldim. Şöyle arkadan Adige reisimizde de var ekran. Bir bakmadan şöyle bir tıkladık. Ney? Oha, kaç tane yaktık lan? Ne diyorsun reisim sen ya? Bu kadar malumattan, bu kadar şeyden sen geçe geçe bir tane mi geçtin? Sen şaka yapıyorsun ya. Gerçekten buraya kaç tane 7 paket ayışı açtım. 7 paket ayışının içerisinden 60-70 tane şey geldi, parşömen geldi. O kadar masraf yaptık, harcadık, şey yaptık. Yani bir tane tabii ateş ayakkabı parası verdik mi buraya? Totalde 14 won falan harcadık. Yani şu bize 14 won'a falan gelmiş oldu. En azından abi şöyle yapalım. Bunu bir <laughs> artı 4'e biz basalım. Hadi reisimiz kullansın yani. Yapacak bir şey yok. Yani şu an gerçekten iğrenç bir durum oldu. Ben en azından birer tane zırh alırız diye düşünüyordum. Böyle kutsamamız nerede? Bir yalandan kutsama deneyelim. Zaten malzememiz bol abi bunda. Artı 6'ya tekte geçer misin bari? En azından artı 6'ya geçti. Neyse artı 5'e basalım biz bunu. Hadi reisimize bu şekilde verelim abi. Hadi lan son günahtan bir tane daha basalım. Neyse olmadı. Hani hadi reisimize verelim. Yapacak bir şey yok yani, kullanacak. Ama iğrenç bu arada. Yani 13 won'a sadece şunu elde etmek şaka gibi bir şey. İğrenç, yapacak bir şey yok. Agalar şöyle geldik. Çıkarttığımız tatlı buz tılsımını 10k ep artı 4 won'dan arkadaşımıza hayırlıyoruz. Ya kesesine bereket arkadaşımın. Sattık. Şurası da işte 74 won'a falan denk geliyor. Daha doğrusu aynen 70 won şurası yapıyor abi. 10k ep artı 4 won da verdi. 74 won'luk. Umarım güzel şeyler yaparız. Hayırlı olsun arkadaşımızın da kesesine bereket dediğim gibi. Teşekkür ettik arkadaşa. Agalar şöyle geldik. Bizim Haso reisimizle bir arkadaş şeye dönüyordu. Hydra dönüyordu. Ya garanti olarak iki kişi kesebiliyorlarmış abi. Biz yalandan girdik. Hani bir tane sandık çörleyeceğiz. Hani hem Hydra nasıl kesiliyor onu görmüş oluruz. Ekstra olarak da içerik olsun diye yani. Şöyle bizim buna yani kostümler şu an yan hesaplarda. Hesapları kasılıyor abi. Yalandan yere dur şunlardan birer tane basayım hani masraftan da kaçmayalım yani. Şimdi geldik tamam eyvallah adamlar yardım ediyor da. Bak bunlara hasarımız güzel olmuş. Şu an çok eksiğimiz var. İtemler üstümüzde değil ama yine de güzel hasar vururuz yani buna. Şu an tatlı ilerliyor. Yani hızlı hızlı bunu döneceğiz bakalım. Ya iki arkadaş bu arada sürekli dönüp bunların sandığını satıyorlar. Biz de işte yalandan bir tane içinden böyle çekersek 30, 35, 45 M, bazen 50 M'ye kadar da gidebiliyor bunlar, bilginiz olsun. Tabii şu an videoyu hangi tarihte çekiyorum hani şey olacak. Örnek veriyorum siz izlerken belki 70 M, belki 50 M. O yine değişiyor olabilir. Böyle yine arkadaşımıza yardım edelim de biz tek tek diye keselim bakalım. Abi şurada ne? Daha bak direğin canı oynamıyor bile. Hatta yankı falan da basmayacağım. Bizim Aso Reis yankı basıyor. Skillci şaman. Pat pat vuruyor abi. 2 saniyede indiriyor direği. Şu kafayı bir atlatalım abi. Ben diğer kafada değil de son kafada böyle Hydra'ya yapıştırırken tekrardan kayıt alırım, bilginiz olsun. Agalar şöyle geldik. <laughs> Hydra kafasına patlatıyoruz da. Yani ben 5K atıyorum. Şu videoya bir gireyim dedim. Hydra eriyor eriyor yani. Maşallah subhanallah. Bak buradan bu kükrüyor. Bu buradan ninja elle vuruyor sürekli. Sandıkları da bölüşüyorlar abi. Hani örnek veriyorum 5 tane attıysa 3 tane sağ sonra ise 2 tane arkadaşımıza tarzında. Ya da ne bileyim daha farklı yapıyorlarsa Pek bir bilgim yok. Ben de dedim yani girelim şöyle bir <clears throat> bakalım neymiş ne değilmiş. Bak mesela kafanın başlangıç hızıyla erime hızına baksana abi. Yani nasıl patlatıyorlar pat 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 diye. Bu buradan skill atıyor. Bu buradan düz vuruyor abi. Bir iki saniye biz bunu hızlı hızlı keselim abi. Ondan sonrasında bir parmak darbesi vuralım şöyle şeye. Sandığa bakalım kaç tane sandık alacağız. Agalar şöyle de geldik. Son şeydeyiz, kafadayız. Son kafayı da kesiyoruz. Ya aslında hani Azores gibi birini ayarlayabilsek yanımıza biz de mesela pat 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 diye bunu şey yapabiliriz abi, çekebiliriz. Şimdi eldivenimiz yok. Bir soracağım bakalım. Ona göre Azores skill atar. Şöyle bir yalandan ben isim seçeneklerini falan da açayım, hemen geliyorum abi. Agalar şöyle geldik. Parmak darbemizi hemen bire yerleştirelim abi. Tık diye koydum bakalım. Ne geldi abi şöyle. Buradan süs taşımız var. Tecrübe yüzüğümüz var. Bir sandık. Ekstra kaç tane sandığımız var? İki sandık abi. Yani göremiyorum ama şu an herhalde iki tane. Şurada da bir tane sandık var abi. Üç tane sandık falan herhalde adı. Tatlı abi, güzel drop'u. Yani iki kişi kestiyseniz mükemmel bir şekilde topları isteyelim. Hani mükemmel bir şekilde buradan karınızı da edebilirsiniz. Şeyinizi de yapabilirsiniz. Ya iki arkadaş dönmesine rağmen felaket bir karı var abi bunların. Bilginiz olsun. Agalar şöyle bir tane sandığa çördük biz. Şöyle bilgi kısmından bir tık tık attıralım şuna. Ne attı? Rastgele sandığı. Başka herhangi bir şey yok abi. Yani canımız sağ olsun, en azından girdik, gördük, denemiş olduk. Nasıl kesiliyor, ne yapılabilir vesaire. İleride hidralık bir sure hesabı ya da ninja ayarlamaya çalışıyorum. Yani arka plandan şu an şaman getiriyorum iki tane. Onlar da yavaştan işte sürgünü hazırladıktan sonrasında işte Nemer'e döneriz, Razador'dur, işte Ejder'dir vesaire, bu tarz yerlerde bize ihtiyaç olacak, bilginiz olsun. Agalar şöyle geldik, birazcık Ejder'e dönmek istiyoruz. Yani hasarımız artık tatlı rakamlara ulaştı. Savaşı başlat dedik abi, savaşımızı da başlattık. Şöyle simyamızı da yakalım. Şöyle her şeye basacağım abi ilk tur olduğu için birer tane. Marka falan basmıyorum yani, ihtiyacımız yok. Hızlı hızlı zaten bunu kesebiliyoruz. Savaşı niye başlatamadık biz abi? Ha, sadece grup lideriymiş. Şöyle abi dedi klasik hani metinlere falan giriyoruz, dalıyoruz bunlara. Hızlı hızlı keseceğiz. Bir kaç tane ya, böyle bir 6 tur girmeyi düşünüyorum yani. Malzeme aldık şöyle. Nerede malzeme? Şurada malzemeler aldık. İlk tur kıvrıkla giriyoruz. Ondan sonra bunlarla yapıştırıyoruz abi. Bir seri seri ejderlerimizi keselim. Ondan sonrasında bir sandık açalım abi sizle beraber. Ben hızlıca bir dönüp geliyorum. Agalar şöyle geldim de ejder sandıklarının tanesi 11.400'e çıkmış abi. Bunların hepsini pazara atıyorum. Bilginiz olsun. App kuponları da satıldı abi. Şu an 61 wonluk paramız var. Ve bununla felaket şeyler yapacağız ya. Hiç merak etmeyin abi. Şöyle abi arka <laughs> plandakileri de atıyorum ben. 6 tur döndük bu arada. Tüm sandıkların karı bize çünkü şey anlaşmıştık. Biletleri komple bana döndük. Bugün de Razador'a dönmüştük hadi reisimize. Oradan 50-50 yaptık yani, bilginiz olsun. Totalde 6 won 8 M'lik falan, buradan 6 won 8 M artık o civarlarda bir para gelecek bize, bilginiz olsun. Hemen ben bunları falan satayım. Önemli bir şey olursa geliyorum. Agalar şöyle geldik. Puding adlı arkadaşımızdan bir sura zırhı alıyoruz abi. Şöyle 3.5 won'dan hayırlı uğurlu olsun. Şöyle artı 0. Buna birazcık şey atacağız. Artırma atacağız. Efsun atacağız. Ondan sonrasında artı 7'ye sallayacağız. Bakalım, umarım inşallah güzel seviyede. Yani Denk getirirsek güzel olacak. Sarı parlak parça zaten 10M'ymiş. 15M desek. Her denememiz bize 50M mal olacak. Umarım tık tık diye geçirebiliriz. Ben hemen bir malumat ayarlayayım. Şunu bir 5'e falan basalım. Hatta onun öncesinde şöyle bir göstereyim bakayım zırh nasıl duruyor üstümüzde. Of, bir şey diyeyim mi? Harbiden güzel duruyor abi. Hemen şuna bir malumat ayarlayayım. Geleyim ben. Agaları şöyle geldim. Birazcık balık sandığı açacağız. Niye diye sorarsanız abi hem yeşil iksir atıyor hem mor iksir atıyor. Ekstra olarak da bize demirci lazım. Şimdi 6-7'ye zırhımızı biz bıraktık. Yalandan yere şöyle bir wonluk falan açmayı planlıyorum. Ondan sonrasında devamı da bak mesela kahramanlık madalyası atı. Hani imkanı yok abi, normalde ihtiyacımız olduğu senaryoda hayata atmaz. Şu an hani ihtiyacımız olmadığı için teker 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 yapıştırıyor. Ne diyor abi? Bak bu güzel. 20M buradan geldi. Şu an bütün sandıkların parası çıktı. Hatta onu da dur. Şuradan bir 4 tane daha çekeyim abi ben. Nasıl 20M para çıktı derseniz hemen onu da göstereceğim abi. Şuradan komple bir Osman'ın pazarı çekelim biz. Bu tecrübe yüzüklerin normali 2M şu an piyasada. Hemen onu da camdan göstereceğim. Şuradan bak mesela tecrübe yüzü yazalım. İki farklı yüzük var abi. Bir tanesi üste gidiyor bu. Bizim az önce çıkardığımız 18M. Yani 17M'den bunu sattık. O sandıkların parası çıktı. Normal tecrübelerde mesela şu fake abi, bilginiz olsun. Hani buna da yanılıp düşmeyin. 1.5M'den gidiyor. Böyle açalım bakalım ne çıktı? Herhangi bir şey yok. Artırma geldi güzel. Yüzük geldi ikinci abi. 34M buradan para geldi bize. Artırma kağıdı. Efsun geldi abi güzel. Kahramanlık <laughs> madalyası siyah. Yani ihtiyacımız yok ki resim. Bir tane daha tecrübe yüzüğü geldi. 60 M'ye çıkarttık abi oradan diyebiliriz. Bir kahramanlık daha. Yine delici verdi. Ya aslında şimdi 60 M harcadık mı? 60 M harcamadan 60 M'yi çıkarttık yani. Altın balık yazalım abi. Ya birkaç tane daha buradan açabiliriz. Ya mantıklı. Çünkü demir çıksa zaten 70 M çıkıyor. Hani fazla fazla değil de zen fasulye çıktı. Yani 3M, 2M zarar var mesela. Buradan açalım. Siyah çıktı. Ruh taşı artı. Bu direkt kafi böyle hani şey külliyen zarar. Efsun çıktı mesela. Efsun güzel bu arada. Şunu bir şuraya ayırayım. Yani ne kadar daha açabiliriz bundan? Hatta ben bir wonluk daha çekeyim abi. Ondan sonra geleyim topluca bunları bir açalım. Agalar geldim şöyle hemen bil kısmını da açayım bir yandan. Hani orayı göremeyenler buradan görürsün. Böyle birazcık daha boşluğa geçelim. Şimdi total olarak ne oldu abi? 2, 4, 6, 80 M buradan para geldi. Bu arada hani kendimiz kullanacağımız için onu saymıyoruz. 80 M olarak nitelendiriyoruz. Efsun geldi abi. Bir wonluk şu an masrafımız var. Ya total olarak 2 won harcamış olacağız. Bir tane demirci çıkar mısın reisim rica etsem? Hani demirciye de ihtiyacımız var bizim çünkü. Güzel miktarda düşen tecrübe yüzüğü atıyor. Biz bunları kullanacağız abi. Efsun atıyor güzel miktarda. Artırmamız nerede bizim? Bir yere artırmamız gidiyor. Şu artırmayı da alayım ön tarafa. Yani şuradan bir tane şey bekliyorum. Demirci bekliyorum en kötü senaryoda. Oo yani bu arkadaşın sandıkları bayağı şeymiş. Hani ihtiyacımız olduğu zaman kahramanlık çıkmaz ama <laughs> daha sonrasında kahramanlık çıkan cinstenmiş. Baksana abi şuraya atlar ve şeye. Yani seyis gibi olduk. 6 tane şeyimiz var. Bizim kaskımız abi çöptü. Şuna yalandan bir işte rüzgar olur, farklı bir şey olur. Herhangi bir şey getirirsek mutlu oluruz yani. Ne geldi? Yine 10 şeytan geldi. Herhangi bir şey yok. 4 şimşek falan filan herhangi bir şey yok. 20 şeytan, 10 büyü, 10 ork. Yani bu durulur mu peki? Şu anlık durulur abi. Niye?
Çünkü elimizde başka efsunumuz yok. Bir tane kaldı. Yani 20 şeytana da bozmak istemiyorum o yüzden. Arka sayfada bizim bir yerlerde şeyimiz olması lazımdı. Böyle çöp möp eşyamız olması lazım da. Mesela tahta ayakkabı abi. Şunu alalım şuradan bir tane tahta ayakkabıyı sallayalım. Daha da çöp edelim mesela. Olan EP'yi de kaybedelim abi. Neyse. Güzel videoyu daha bence. Hani bayağı bir içerikleri bollaştırmayı ve ekstra içerikler yapmaya çalışıyorum sizler için. Yeni videodan ne görmek istersiniz? Neler yapalım? Ekstra olarak bunları yorum like atarsanız, yani kanala abone değilseniz de bir abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.